Finike'den herkese ama herkese günaydın. Kış gündeyiz. Hava biraz soğuk ve biliyorsunuz lamas limonumuzun tam hasat zamanı ve şu an lamas limon ağacımızın yanındayız. Lamas limon diyorum. Bu limon da aynı enterdonat gibi keskin ekşi, limon gibi limon olan türlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi yine bu sene e, gayet güzel tuttu ağacımız ve lamas limonu şuradan bir tane ben keseceğim. Koparacağım. Şöyle ağacından. Evet. Görüyorsunuz normalde bu kalın kabuklu, keskin ekşi, dayanıklı bir limon. Yani biz bunu iki ay, üç ay boyunca dalından taze taze toplayıp sizin için gönderiyoruz. Şimdi bir tane keseyim ve suyunu sıkalım. Bunu böyle ortadan kesebiliriz. Enterdonat'ta biliyorsunuz ortadan kesmiyorduk. Çünkü ortadan e, kestiğimiz zaman onda su alamıyorduk. Ama e, bu limonda alabiliyoruz. Aynen. Of. Kokusu bile geldi şu an. Evet. Bir yandan tam tam keskin. Bakın şu kadarcık parçasında bile harika bir su var. Buradan. Evet. Harika. Lamas limonun tam zamanı. Kalın kabuklu, keskin ekşi. Portakal bahçemden gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Finike'den sevgiler.